Herkes ekranına bir baksın lütfen. Şu an gördüğünüz şey sadece bir kuru fasulye videosu mu? Yoksa ekranda fazladan bir şey mi var? Beynimiz bize bazen küçük oyunlar oynayabilir. Gözümüz aslında orada olmayan şeyleri gördüğünü sanabilir. Tıpkı şu an ekrana takılıp kalan o ince çizgi gibi. Bir dakika, o gerçekten orada mı? Şimdi videoyu durdurup ekranınızı temizlemeye çalıştınız, değil mi? Ama o hala orada duruyor sanki. İşte buna pareidolia etkisi deniyor. Beynimiz tanıdık desenler ve şekiller arama eğilimindedir. Özellikle de yemeğin o davetkar dokusuyla birleştiğinde. Gördüğünüz şeyin gerçek mi yoksa sadece bir yanılsama mı olduğuna emin olamıyorsunuz. Belki de cevap videoyu bir kez daha izlemekte gizlidir. Bu tarz ilginç psikolojik deneyleri seviyorsanız daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.